Bu sene Çerkezköy Mimarlar Odası olarak ikincisini düzenlediğimiz Çocuk Gözünde Mimarlık Yarışması ve sergimize hoş geldiniz. Programımızda bizi yalnız bırakmayan CHP İlçe Yönetimi Başkanı ve Yönetimi, Yeniden Refah Partisi Başkanı ve Yönetimi ve Yeniden Refah Partisi Milletvekili adayımız sizler için size de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çocuklarımızın gözünde mimarlık eserlerin ana maddeleri geri dönüşümde kullanılan malzemeler olmuştur. Hem çocuklarımızın hayal dünyalarını geliştirmek hem de aileleriyle güzel bir vakit geçirmek için bu yıl her çöp atık, her atık çöp değildir sloganıyla yola çıkarak sokak hayvanları için barınak projesini ele aldık. Maket yarışmasıyla Gazi Mustafa Kemal'in vurguladığı gibi ülkemizin geleceği için çocuklarımız bugünün küçükleri, yarının büyükleridir. Yaklaşımıyla çocuk gözünde mimarlık konusuna değinmek istedik. Bugün Hazarfen torunları olan Teknofest gençliği nasıl gökyüzünün fatihi oluyorsa, burada bu minik kardeşlerimiz yine büyük bir değerimiz olan Mimar Sinan'ın izinden giderek geleceğin mimarları olacaktır. Biz de mimarlığı çocukla pekiştirerek bugünlere getirmek istiyoruz. İnanıyorum ki bu projemizi benden sonraki yönetimler de alıp daha ileri dönemlere taşıyacağına kanaatim tamdır. Mimar Sinan'ın daha çocukken hayallerinde Erciyes Dağları'nda köprüler, binalar kendi çocukça taşlarla bir araya getirdiğini biliyoruz. Demek ki hayaller çocukken başlar, büyüyünce gerçeğe döner.
Geleceğimizin teminatı çocuklarımızın mimarlıkla buluşmasını sağlayan bu etkinliğe hepiniz hoş geldiniz. Bu yarışma bize çok farklı boyutlarda etkisi olan bir çalışma. Öncelikle bugün mimarlık tarihimizde yaklaşık 100 yıllık ömründe 400'e yakın eser sığdıran, yaratıcı zekasıyla inşa ettiği eşsiz yapılarıyla bir mühendislik dehası olan Usta Mimar Sinan'ı rahmet ve saygıyla anıyoruz.
Bugün halen onun 500 yıl önce inşa ettiği yapıları kullanırken tasarımı, sanatı ve ustalığını anlamaya, çözmeye ve ondan ilham almaya çalışıyoruz. Diğer yandan çocuklarımızın birlikte yaşadığı diğer canlılara ve doğaya olan duyarlılıklarını, farkındalıklarını onların tasarım fikirleriyle birleştirmesine tanıklık ediyoruz. Gezegenimizde çok büyük doğa olaylarına şahitlik ettiğimiz bu günlerde kaynakların verimli kullanımı, geri dönüşüm ve atık malzemelerin yeniden değerlendirilmesi gün geçtikçe daha da önem kazanıyor.
Peki, şuradaki ne Lia? Oyuncağı mı kedinin? Çok güzel. Senin kedin ses çıkarıyordu galiba. Çıkarır mısın sesini? Kedin nasıl miyavlıyor?
Sonra kulübeye getirdiler. Şunu veriyordu. Bir tane kutuya koydum. Sonra çiçekleri koydum. Kedinin mamasından doldurdu keçiler.
Hasancan böyle baksana fotoğraf alalım.
Tasarımıyla eline sağlık. Gel fotoğraf çekelim. Gel bakalım fotoğraf çekelim.